Bir yandan pandemi, bir yandan bu belirsizlikler Galatasaray'da da ayrı bir gündem aslında. Çünkü çok alışılmış bir düzen, bir sistem var, tüzük var ve bütün bunların hepsinin gerçekleşmesi bekleniyor. Bunda bu şekilde olmasını isteyen de bir kesim var.
Evet.
Ne olacak ben de çok merak ediyorum.
Ben tabii Galatasaray'ın iç yüzünü bizim Emre en iyi şekilde anlatır. Bir kere zaten aday sayısından başım döndü. Benim <laughs> haberde kaç tane aday olduğunu ben kaçırdım. Eşref Bey'i biliyorum, son açıklayan. Tuncer Bey var.
Evet.
Burak Bey var zannediyorum. Yani 4-5 tane şu anda bir Mustafa Cengiz'in de katılımı olursa bir herhalde bir 6 ama genelde o seçime doğru bir birleşme şeklinde Galatasaray'da gerçekleşiyor.
Evet. Evet, birleşme oluyor, azalıyor.
Şimdi işin esas diğer boyutuna ben dikkat çekmek istiyorum. Bu çünkü Fenerbahçe'de de var aynı durum. Sezon sonunda seçim yapılacak. Fenerbahçe'de de Başkan Ali Koç'un süresi doluyor ve yönetiminin süresi doluyor. Bir seçim yapılacak. Fakat mevcut şartlar dolayısıyla kulüplerin dernekler masasından izin alıp alamayacakları konusu halen ciddi bir tartışma. Fenerbahçe bunun için çok yoğun bir çalışma içerisinde. Sürekli temas halindeler. Ben şunu biliyorum. Ya acaba bu oylamayı biz online yapabilir miyiz'i talep etmiş dernekler masası tüm kulüplerden. Fakat kulüplerin tüzüğüne aykırı.
Kabul edeceklerini sanmıyorum zaten.
Yok zaten tüzüğe aykırı yapılamıyor. Yani online olarak Yüksek Divan Kurulu toplantısı yapabiliyorsun. Fenerbahçe bunu yaptı mesela.
Toplantıların hepsi yapılır.
Toplantı yapabiliyorsun ama oylama girdiği an işin içine o salondaki hazirun geçerli olduğu için
Kongreler de yapılır ama evet.
dernekler masası yani istiyor bunu ama tüzüklere aykırı olduğu için kulüpler bunu gerçekleştiremiyor. Hukuki altyapısı yok. Biraz karışık bir durum. Yani maçlar hala seyircisiz.
Evet, o konuyla ilgili de yine açıklaması var Nihat Özdemir'in. İlerleyen dakikalarda ekranlarınıza getireceğiz. Serdar Sarıdağ, sen nasıl bakıyorsun Galatasaray'da seçim havasına?
Bir hava yok. Yani şöyle, pandemiden dolayı öyle bir hava olmuyor.
Sürekli konuşuyoruz ama <laughs> ortada bir seçim olacak mı olmayacak mı belli değil.
Tabii konuşuluyor ama yapılacak mı, yapılmayacak mı? Buna izin verilir mi, verilmez mi bilmiyoruz tabii. Şu anki rakamları bilmiyoruz. Salgın seviyesini çok daha kötüye gidebilir mi? Aşılama, bir sürü kriterler var tabii ki. İzin verecek mi, verilmeyecek mi bilmiyorum ama elektronik oylama, ya Türk futbolu buna daha hazır değil. Şimdi onun VAR'ı tartışıyoruz, bir de elektronik oylamayı tartışmayalım.
Şimdi seçim,
Yok, tüzükler müsaade etmiyor Mustafa.
bakın seçim tüzüğü geçtim.
Tamam. Şimdi bak ama tüzüğü geçtin de olağanüstü bir durum var dünyada.
Ama bak o olağanüstü durumda da şöyle bir şey var. Yine bir şekilde tamam orada senin dediğin gibi Galatasaray Lisesi'nde bir seçim olsa bile pandeminin buna izin vermemesi de yine o tüzükle alakalı. Çünkü seçimlerde nedir? Oradaki mevcut oylamaya katılan kongre üyelerinden alınıyor oy.
Tamam.
Ve genellikle bu seçimlerde dezavantaj sağlayan nedir? Oylamaya gitmeyen çok sayıda isim oluyor.
Evet.
Sen bu işi online yaparsan oylamaya gidip gitmemeyi ortadan kaldırdığın gibi Pandemi döneminde lisede bu seçimi yaparsan sağlık sorunları ya da endişeleri nedeniyle de oraya gitmeyen insanlar olacak.
Statta yapılsın.
Yani seçimin yine aynı şekilde seçimin sağlıklı olması pandemi sürecinde her türlü normal bir hayat düzeninden farklı bir sonuç yaratır.
Kesin. Kesin.
Ya statta yapılabilir.
O yüzden bence de böyle bir süreçte çok doğru bulmuyorum.
Fener'de statta yapıldı en son zaten.
Yani
Ama stat üye sayısı kaç Galatasaray'ın?
Galatasaray'da üye sayısı çok az. Stat aslında Galatasaray için gerçekten ama hakikaten herkes mesafe kuralına uyarsa Galatasaray için stat uygun olabilir.
Diğer kulüpler gibi fazla üye sayısı.
Fenerbahçe'de çok fazla ama 30 binin üzerinde üye sayısı var.
evet.
Stat da zannediyorum o açıdan Fenerbahçe için çok sağlıklı olmayabilir.
Yine de sağlıklı olmaz ama yine de gelen gelmeyeni pandemi süreci etkiler.
Etkileyecek tabii.
O da seçimin bence ya gerçekliğini değiştirir.
Bir şey söyleyeceğim sana. Ben pandeminin olmadığı dönemlerde bile sağlıklı seçimler görmedim ki.
<laughs> Orası ayrı.
Yo, Fener'in son seçimi iyiydi.
Hep kavga çıkıyordu.
Ama şöyle, yok yok, Fener'in son seçiminde mesela 20 binin üzerinde oy var.
<laughs> O anlamda takılıyorum ya herhalde şakaya.
Evet.
Hani gerçekten çok iyi bir katılım ve çok iyi bir seçim oldu. Statta yapıldı seçimde.
Ben de çok övmüştüm yani hakikaten.
Yani gerçekten hani bir kulüpte hani demokrasiyi ancak bu kadar uygulayabilirsiniz. O açıdan o son seçim güzeldi ama şimdi artık bir de şöyle bir durum var. Yani kişisel olarak insanlar oy vermeye gitmeyebilir. Ben seçim kararı aldım. Gerçi çoğunluğa bakılmaksızın yapılıyor son seçimler son hafta ama ben seçim kararı aldım. <laughs> Kongre üyeleri gelmedi. Ne anladım o seçimden? İşin bir de bu boyutu var. Ama tabii online kısmı, hani Serdar abiye katılıyorum. <laughs> Daha VAR'a alışamadık. Offside çizgisini çekiyorlar mı çekemiyorlar mı bilmiyoruz.
Elektronik oylama çıkarma başımıza Melike bir de.
Şimdi bu oylama, bir de oylama çok çabuk belli olur elektronik ortamda olduğu zaman.
<laughs> Yok.
Hemen oldu bittiye getirdiler falan diye dedikodular çıkar yani.
En manuel seçimlerde bile her şeyi sorguluyoruz.
Tabii canım.
Çok zor böyle bir şey. Serdar Sarıdağ Necati Bey yazmış. Ben mi yanlış görüyorum? Kendisinde değişiklik mi var yoksa televizyon ayarlarıyla oynayayım mı? Sivas'tan selamlar demiş.
Saç stili fark ediliyor artık.
Yok güzel.
Saçlar artık dikkat çekiyor.
Saçlar artık fark ediliyor demek ki Serdar abi.
Ya kuaför Hakkı kardeşim. Dedik abi sen saçları niye kısa kestiriyorsun? Ya Hakkı dedim ben dedi böyle hani duşumu aldıktan sonra çok fazla uğraşmıyorum saçla başla. Yıkan çık. En güzeli de o yüzden kısa saç. Abi dedi sen de bu yaşta bu saç varsa uzatsana dedi. <laughs> Tabii maşallah dedi uzatsana uzatsana dedi.
Maşallah diyelim.
Ya dedi uzatalım dedik biz de.
Ben seni uzun saçınla tanıdım. Yani böyle yarı uzun.
Ama o zamanlar böyle siyahtı. Çok da böyle bir <laughs> siyah beyaz değildi.
Böyle değil, böyle değil.
Ayrıca çok böyle televizyon işimiz yoktu. Muhabirlikte hep takım peşinde. O zaman vakit vardı saçı başı yapmaya.
Oo, saçını yapıyormuş o zamanlar sen.
Tabii.
Topluyordun falan değil mi?
Benim bir ara yani 20'li yaşlarda falan şurada falan battı saçlarım.
Sen de mi o gençlerdendin?
Uzun tabii ben dost.
Sende var mı uzun saç?
Allah'a şükür bende yok yani.
Allah'a şükür mü?
Allah aşkına.
Adama bak ya.
<laughs> Yanında yapan var Allah aşkına.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. Yani hakikaten o kadar uzun olmaz ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Uzun saç En çok Türklerde vardır biliyor musun? Tarih boyunca.
Hayır hayır.
Barış Manço yürüyen bir şeydi böyle.
Yanlış anladın beni. Tabii ki.
Türk kütüphanesi gibi adamdı.
Ya yakışan insan oluyor ama mesela ben en uzun saçım şöyle söyleyeyim, lise dönemim bir yok yok biraz daha uzun.
Bunun biraz üstü mü?
Senden, senin şu anki saçından biraz daha uzun. Ama yani öyle omuzlara kadar filan. Ya bende öyle bir sabır yok.
Siz bizim sunucumuz Kerem Canbolat'ın eski bir fotoğrafı var. Onu hiç gördünüz mü?
Kerem'in de var. Evet.
Yani tanıyamazsınız o saçları <laughs> yani.
Yapma ya.
Kerem'i zaten tanıyamazsın şu anki saç haliyle o halini karşılaştırdığımda.
Bir şey 90'lı yılların başı, saçlarım uzun.
Kerem'e de selamlar gönderelim.
Toplu taşıma otobüste gidiyorum. Karşılıklı oturan bir koltukta. Pek de fazla uzun saçlı adam yoktu o zamanlar. Bir adam geldi, oğluyla oturuyor. Çocuk tabii bana bakıyor böyle 5-6 yaşında. Adam çocuğuna bakıyor, evlat ne yapıyorsun? Bakıyor çocuk bir yere dalmış. Sonra bana baktı, çocuğa baktı, bana baktı. Sen dedi sakın öyle olma dedi.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Saçlar uzun ya. Adam istemiyor.
Tabii tabii eskiden ciddi bir ön
Oğlunuzun saçlı olmasın diye.
Evet evet.
yargı vardı.
Küpe, saç.
Şunu söyleyeceğim. Serdar abi nasıl sabrediyorsun uzamasına?
Biz o yılları yaşadık Volkan'cığım. Abi bir şey sabretmiyorsun ki. Berbere gitmiyorsun.
Ya bak o bir klasiktir. Lise bitti mi?
Tabii uzatırsın.
Erkekler oh artık tıraş olma derdi yok, saçını kestirme derdi yok deyip bırakıyor.
Ben liseyi bitirdikten sonra.
Abi ben
Ama
Gitmiyorlar kuaföre hiç.
sabredemem.
sonra dedim ki ben böyle bayağı bir 5-6 sene uzun saçlı dolaştım. İyi de yani yakışıyordu da. Benim annem kıskanıyordu ya benim saçlarımı. Ne kadar güzel saçlar uzuyordu diye. Ama onun bakımı, kurutması, şeyi bir sinüzit başladı bende.
İşte o yüzden ben de Allah'a şükür dedim. Sen bana <laughs> tepki gösterdin ama.
Bak bir sinüzit ya ne kadar kurutursan kurut olmuyor.
Evet.
Bir sinüzit başladı. Ben ondan sonra zaten saçları kestirdim.
Bir kere bende bir o sabır yok. İki o bakımı yapacak şey yok yani. Ben öyle saç bakımı falan uğraşmam yani.
Evet ama uğraşmış zamanında.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Uzun saçla böyle kuaförde falan yıkanmak keyifli. Böyle arkaya yatıyorsun ya.
Hmm.
Masaj.
Hiç böyle önde önde. Şimdi kısa saçlı olunca önde yıkanıyorsun. Adam seni boğuyor mu yıkıyor mu anlamıyorsun ki. <laughs> Kulağına kaçıyor, burnuna kaçıyor, ağzına kaçıyor su. Ama öbür türlü daha iyi. Arkaya yatır kafayı ne güzel. Yıkarız.
Var mı fotoğrafın uzun saçlı?
Var evde var.
Biz onu
Onu bir gün.
Geçen Instagram'da paylaşmıştım geçenlerde.
bir bulalım. Biz onu bir bulalım. Ama o kadar uzun.
Tabii tabii.
Hayır, hayır, böyle gençlik, üniversiteye başladığın yıllarda uzatmaya başladın.
Bir onu bulalım.
Ben üniversite gitmedim. Ben açık öğretimdi.
Hayır, en uzun halini diyorum yani.
En uzun halim işte liseden sonra 90'lı yıllar. Stat konserleri vardı.
Vardır bir fotoğraf.
Onlara giderdik böyle. Saçları sallardık.
Şimdi o kadar uzatmayacaksın herhalde.
Yok canım, hayatta uzatmam.
Evet, Serdar Sarı'dan saç modeliyle ilgili detayı da verdikten sonra şimdi Galatasaray'da saha içine gelelim isterseniz.
Dertsiz başıma dert mi alayım?
Çift forvet konusu artık ikinci denemeden sonra ciddi anlamda tartışılmaya başlamıştı zaten.